Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni yüklenen bu nedir? Net mi? Nedir öyle bir şey oldu. Herhalde yeni çıkmadı ama yani ben daha yüklemediğim için ben yeni diyorum. Yani siz bilirsinizdir. Arkadaşlar ne oluyor yazın artık. Oo arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Çaktırmayın. Ben aslında kaç yaşındayım biliyorsunuz? 7 yaşındayım da. Ben 15 değil 7. 7 olur mu acaba ya? Ben bu yaşındayım. Vallahi oldu ya. Arkadaşlar bunlar yaşa göre ki çocukları korkutmak istemiyorlar. Çünkü bunda hele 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 ben söylemek istemem bence. Hatta söyleyeyim. Çok kötü şeyler var. Şimdi arkadaşlar, bu benim ilk önce öğretmeye çalışıyor. Zaten ben bilmediğim için. He, hatırladım şimdi. Harita geliyor. Alıyoruz silahımızı. Silahımızı çıkartalım. Dur çıkartalım. Hemen diyorum niye geçemiyorum. Oy. Benim ama şeyim var. Elma mı atayım? Arkadaşlar bir dakika. Giremiyorum. Gel lan. Bu niye bana ateş ediyor? Arkadaş. Lan nereden ateş ediyor? Gelsene. Bana ateş ettiğini mi sanıyorsun sen? Lan hemen öldürürüm. Herhalde arkadaşlar. Oyuna başladık arkadaşlar. Birisi gelecek arkadaşlar. Bakın. Geldi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok korkunç.
Don't you wanna try my delicious ice cream?
Neredesiniz? Voila. Arkadaşlar şu an şu net olan aslında benim niye kapattı lan?
Bu da mı çekiyor? Burası. Abli. Artık sadece yapabiliyorum ya. Ben ağaç. Arkadaşlar çaktırmayın. Benmişim o. Benim çocuğum.
Hello.
Neredesin korkak herif? Arkadaşlar. Ay mezarlık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mezarlıktan atladık gittik. Aa, çok korkunç şeyler diyor. Ne oluyor? Ur posti on cat mi ne bileyim öyle bir şey. Bu ikisi öyle adımı söylüyor. Adımı yazayım mı arkadaşlar? Ben aslında benim YouTube'da adım Ertuğrul Yaser Ergün, beni takip etmeyi unutmayın görenler. Kanalıma girebilirsiniz abone olup. Arkadaşlar ben Roma adım sadece Ertuğrul. İkinci adım Yaser, soyadım Ergün. Ben Ertuğrul yazıyorum. Play diyeyim mi? <laughs> Play başlıyoruz. Ben miyim Mustafa acaba? Arkadaş. Birazdan ben olacağım. Bakın bir gözüküyor. Bunlar yok. Bana bir silah geldi. Lan kim o? Döverim ha onu. Arkadaşlar bunlar nerede? Korktu mu yoksa benden? Korktuysalar onlara ben döveceğim. Benden korkanı döverim ben. Aç bakayım. Hadi inşallah silah çıkardı. Neredesin? Arkadaşlar bunun mermisi var yokmuş. Bakın ne? Mermi mi anne?
Don't you want to try my delicious ice cream?
Arkadaşlar. Arkadaşlar kendimi sessizliğe aldım. Çünkü abi orada beni görebilirsin. Lan niye çıktın? Korkuyorum ben. Arkadaşlar ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Arkadaşlar o bendim. He, görevim bitmiş. Ben bir şey anlamadım. Ne oluyor lan? Ben de onun gibi el mi yapacağım yoksa? Şöyle saniye. Mağara arkadaşlar. Oraya gidelim. Bakalım korkunç mu olacak? Hayır inşallah korkunç olmaz. Çok korkmuyorum ama ben ne bileyim arkadaşlar. Korkak herifler. Neredesiniz? Körüm ben, görmüyorum sizi. Silahımı alayım, ne olur ne olmaz. Arkadaşlar hemen bir şey çıkabilir yani. Sıra ne yani? Ayıp değil ne? Neyse. Oo, inşallah silah çıkar diyecektim, çıktı. Neredesin? Dırırt. Dırırt. Oh. Onlar benim arkadaşım, bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar benim arkadaşım.
Abi arkadaşlar. Abi ben nereye sak? Yemin ettim burada kaldım. Abilere selam, bebeğim. 17 mermi var. Ama senden korkan. Arkadaşlar bu geri zekalı her şeyi söküyor. Of 20 22 mermiler kullanıyor. Ha saklan saklan. Allah'a şükürler olsun ya. Ne oluyor lan? O Xgen ne demek? 2 1 0. Oyun bitti. Yo. Ya yine mi ya? Bu ne arkadaş? Arkadaşlar. Burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve bunu unutmayın. Abone olup yani beğenin ve yorum atın. En fazla yorum ve abone. Ve bye bye.